Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lamborghini vs BMW M8 ile kapıştıracağız. Arkadaşlar hangisi daha hızlı gidecek bunu göreceğiz. Oyuna başlamasını bekliyorum. O yüzden biraz bekleteyim. Onun yerine sizi bir durdurayım. Arkadaşlar şimdi girdim. Şimdi başladığımız zaten. Şimdi şöyle biraz uzaklaşacağım çünkü buradan başlayacağım. Tamam, biraz hızlı. Bir dakika. Şöyle hızlı gidiyoruz da ne kadar aha, daha var ya, ben şöyle. Şimdi hemen hızlı testine başladık. Acaba M8 mi daha hızlı gidecek yoksa bu araba mı? İçini de yükledim. İçi böyle. Güzelse yorumlara güzel yazmayı unutmayın. Ana kaza yapmayayım. Ha. Tamam. Drift modu açayım mı size? Zaten duruyorsa kolay açar. Aha. Nazar değdi. 400'e basarsa yuh diyeceğim. Hadi. Aha bastı vallahi. 7. viteste mi? Aynen. Araba hızlı gidiyor. Beğendim. En azından bir 400'e ulaştı. Sona kadar gidiyoruz. Daha buraya kadar. Şimdi burası hadi 21 olsun. 18 zor basıyor. Hadi 20 olsun bari. Hadi 20. 20. 20 olsun. 20 görsün abi. 20 gördü arkadaşlar. Gördünüz mü? 420 gördü. Bu 420 bastı Lamborghini. Şimdi M8'e geçeceğiz. M8'e bir hemen göz atak. Da, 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 da. Anam çok ileri gittim ya. Heh, şurada M8'imiz. Başladık. M8 hızlı gidecek gibi. Hangisi daha hızlı gidecek? Bir görelim. Şarjı da 20 kalmış ya. Biraz kısa olabilir. Neyse. Başla, başla. Ha, başladı. Hemen şöyle ortaya gideceğim.
Bu araba sanırım arabanın da içi güzel zaten, böyle arabası olanlar. Bu arada bu kaputu açılabilen BMW. Şurayı da <laughs> modifiye önemli değil, hız önemli almışım. Ana kaza yapmayayım. Kazasız belasız gidelim. Arkadaşlar annenize babanıza böyle bir hız yaptırmayı denetmeyin sakın. Öyle yaralanma sonuçlara katlanabiliriz. Sadece oyunlarda yapabilirsiniz bunu. Şimdi buradan ay zordur buna. Şimdi aynen. Şimdi beklendiği o an. Hız buku testi. Bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir işim çıktı. Arkadaşlar bir işim çıktı. O yüzden biraz durdurmak zorunda kaldım. Bir şey çıktı hemen. Ne olduysa artık bilmiyorum. O yüzden yeniledim. Ama daha hızlı yaptım. Aa, bu 400'ü geçti. 7'yi alalım. Aha. La bu 4 500'ü görür valla. 500'ü gördü. Arkadaşlar bu BVM kazandı. BMW M8 kazandı. Ama ben şöyle bir tuhaflık hissettim. Hani aldık ya önceki Lamborghini. İşte o sonuncu arabada bu baksana 600'ü bile geçer ya bu. Şaşırıyorum ya. Ama hadi 600 görsün ben. Ben bütün arabayı satarım. Hadi 600 görsün be. Ama zor gibi. Baksana aha. Oo! Anam gördünüz mü? <laughs> Neyse arkadaşlar. BMW M8 kazandı. Mutluluk dansı. Bir dakika. AVD'de daha güzel olmuş. Mutluluk dansı. Şu an M8 mutluluk dansı yapıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.